Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk olarak Google Go'ya giriyorsunuz veya Google'ye. Ben Google Go'ya gireceğim. Ben de Google yok. Google Go'ya giriyoruz. Ondan sonra şura Android Allah şunların hep Android oyun kulüp var şurada arkadaşlar. Onun üstüne tıklıyoruz. Onun üstüne tıklıyoruz. Şurası dolduktan sonra Minecraft şöyle aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. 1.14 yükleyeceğiz. İniyoruz, iniyoruz. Bu geldikten sonra bende Minecraft geliyor. Şu Minecraft resmi burada. Burada oyuna devam diyoruz. Minecraft'ın altında. İlla Minecraft çıkınca Minecraft'ın altında yazıyor. Oyuna devam diyoruz. Sonra yine böyle bir şey çıkarıyor. Minecraft ikinci de çıkacaktır. Size nasıl olduğunu böyle gösteriyor. Sonra yedek link diyoruz alttakine. Yedek link dedikten sonra 6 bize saniye tutturuyor. 3, 2, 1. Oyunu indir diyorsunuz. Oyunu indir diyorsunuz. Şurada şu altta buna hiç gerek yok. Bir türdeki dosyalar telefonunuza zarar verebilir diyor. Bunlara bakmayın, şu altta indir diyor. Bende olduğu için indirdim ben. Birazcık geç inebiliyor. İndirdiğim için bir daha indirmek istemiyorum. Oyunu indir diyoruz. Oyunu indir diyoruz. Şuradan şuradaki bak indir var. Onun üstüne tıklayınca oyunu indiriyor. İsterseniz yok gibi şey etmeyin. İşte Minecraft işte bende burada var. PUBG'de var. Bugün videom bu kadardı. Hoşça kalın. Videoyu like, her şey gelmesini istiyorum. Like, bir sürü like'lar, bir sürü abonelikler gelmesini istiyorum. Hoşça kalın.